Evet çocuklar, alıştırmalara devam ediyoruz. Size en son gönderdiğim alıştırmanın cevaplarını gene inceleyelim. 6. alıştırma, boşlukları yer edatlarıyla doldurmamız gerekiyor. Zaten burada verilmiş neler kullanacağımız, işte under altında, between arasında, in içinde, on üstünde, next to bitişiğinde, over temas etmeden üzerinde, near yanında veya yakınında. İlkine bakarsak the library is next to the bookstore diyor. Kütüphane kitapçının bitişiğinde diyor, kitap dükkanının. Diğerine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kuş ağacın üzerinde ama temas etmiyor. O yüzden de the bird is over the tree, yani kuş ağacın üzerinde. Diğerine bakarsak, evet, masanın üzerinde bir kitap görüyorsunuz. Orada da novel oluyor, roman. 3 numarada the novel is on the table. Bakın üzerinde dediğim şey the novel is on the table bu durumda. Diğerine bakalım. Evet, arabanın içinde biri var. Buna author demiş, yani yazar. Author yazar demekti. The author is in the car. Yani yazar arabanın içinde. Diğerine bakalım. Evet, kediyi gördük. Burada bir masa var. The cat is under the table. Yani kedi masanın altında. Diğerine bakalım. Evet. Selin between Arda and Enes. Bakın iki tane nesnenin arasında veya iki varlığın arasında ya da iki kişinin arasında olunduğu zaman between'i kullanıyoruz. Ama birden fazla, yani birden fazla dediğim iki şeyin daha fazlasının arasında bulunduğunuz zaman da among'u kullanıyorsunuz. Among birçok şeyin arasında anlamına geliyor. Between burada iki tane Arda ve Enes'in arasında olduğu için o şekilde kullanılmış. Diğerine bakalım. Birisi magazine zaten dergi demekti. Novel'da roman, şu kitap olan. The magazine is near the novel. Yani dergi romanın yanında. Evet, yedinci alıştırmamızda bir resim var. Resimdeki nesnelerin yerlerini soruyor bize. Resim böyle bir şeydi. Size gönderdiğim şeyde bakabilirsiniz. Ben direkt cevaplarına geçiyorum. Where is the Lisa mesela? Lisa nerede diyor. Lisa is at home. Yani Lisa evde. İkinci soru. Where is the window? Yani pencere nerede? The window is over the drawer. Pencere çekmecenin üzerinde, yani temas etmiyor. Drawer çekmece demekti. Window'da pencere. 3 numara. Where is the clock? Clock saat demek. The clock is on the drawer. Bakın çekmecenin üzerinde saat. Burada gördüğünüz gibi.
Diğer soruya bakalım. İşte where is the bookshelf demiştik. Bookshelf kitaplık demekti. The bookshelf is on the wall. Kitaplığa bakarsanız duvarın üzerinde. Diğeri de where is the teddy bear? Oyuncak ayı nerede diyor. The teddy bear is on the sofa. Yani çekyattaydı zaten o da. 8. alıştırmada da bizim birinci halini bildiğimiz fiillerin karşı tarafına ikinci halini yazmamız gerekiyor. Yani düzensiz halini, düzenliyse düzenli, düzensizse düzensiz olan fiillerin ikinci hallerini yazmamız gerekiyor. Kitabınızda 181'de 182'de vardı zannedersem. Oradan bakıp da bulabilirsiniz siz de aynı şekilde. Biz anlamlarını söyleyelim. İşte buy satın almaktı, bought satın aldı. Go gitmek demekti, went gitti. Read okumak, read gene okumak ikinci hali yani geçmiş hali. Drink içmekti, drank içti. Give vermek demekti, gave verdi demek. Diğerlerine bakalım. İşte make yapmak demekti, made yaptı. Sleep uyumak demek, slept uyudu. Work çalışmak demek, worked çalıştı. Play oynamak, played oynadı. Borrow ödünç almak, borrowed ödünç aldı. Walk yürümek, walked yürüdü. See görmek, saw gördü. Saw aynı zamanda testere anlamına da geliyor. Look bakmak, looked baktı. Eat yemek, ate yedi. Come gelmek, came geldi. Evet, 9. alıştırmada da doğru seçeneği daire için almamızı istiyor. Birinci cümleye bakalım. Did you lend your book to Alisa demiş. Sen kitabını Alisa'ya ödünç verdin mi diyor. Lend, did olduğu için yani soru halinde olduğu için lend kullanılması gerekiyor. Yuvarlak için aldığımız kelime. İkinci cümle I was biliyorsunuz tekillerde was kullanılıyordu. I was in the library 2 hours ago. Ben 2 saat önce kütüphanedeydim diyor. Üçüncüsü Selena looked, bakın looked, look değil looked kullanılması gerekiyor. Yaptı çünkü olumlu cümle. Selena looked up her dictionary and found the meaning of the words. Selena aradığı kelimeyi sözlükte Selena sözlükte kelimeyi aradı ve buldu diyor. Evet, Selena sözlüğünde aradı ve aradığı kelimeyi buldu.
4 borrow veya borrowed kullanmamızı istemiş. He borrow diyemeyiz. He borrowed çünkü olumlu cümle. He borrowed two books from the library. Yani o kütüphaneden iki kitap ödünç aldı. Diğeri gene o soru cümlesi olduğu için when did you buy veya bought, ama buy'ı kullanmamız gerekiyor birinci halini did olduğu için. When did you buy this novel? Sen bu romanı ne zaman satın aldın? Buy satın almak demekti. 6. My grandfather told, yani tell söylemek demekti. Told onun ikinci hali, söyledi, anlattı gibi. My grandfather me, evet benim babam, benim büyük babam diyor, bana anlattı. Great story, yani harika bir hikaye. Last night, geçen gece. Benim büyük babam bana geçen gece büyük bir hikaye anlattı. Harika bir hikaye anlattı. Diğeri 7. Bakın find bulmak demekti. Found ikinci hali. Burada finds olmaz. Found'u kullanmamız gerekiyor gene geçmiş halini. I found some interesting information in the newspaper. Dediği şu, ben gazetede ilginç birkaç bilgi buldum diyor. 8 numarada da gene tekillerde I'da yukarıda 2 numarada was olduğu gibi it'te de was olacak. O harika bir şiirdi diyor. It was a great poetry. O harika bir şiirdi. Evet, 10. alıştırmada da yesterday, last, ago kullanmamızı istiyor boşluklarda. Yesterday dün demekti. Ago'nun anlamı önce demekti. Last da geçen demekti. Şimdi birinci cümleye baktığınızda she read her e-book by the sea yesterday diye yazdık. O dün deniz kenarında online kitap okudu. Online kitabını okudu diyoruz. Evet. O dün deniz kenarında online kitabını okudu. Read okumak demekti. By the sea deniz kenarında, yesterday de biliyorsunuz. Zaten read okumaktı. 2 numarada looked for aramak demekti. He looked for some information on the internet 2 hours ago. 2 saat önce yani. 2 hours ago. O internette 2 saat önce birkaç bilgi aradı. Evet, look aramak, look for aramaktı. Look aslında normalde bakmak ama look for olduğu zaman aramak anlamına geliyor. Looked for da ikinci hali. 3'te bakın go'nun ikinci hali var, went. They went to library last week. Last week geçen haftaydı. They went to library last week. Onlar geçen hafta kütüphaneye gittiler. Last'ı kullanacağız. 4 numarada the writer wrote, yani yazar yazdı diyor. Write'ın ikinci hali. Writer wrote a new book last month. Yazar geçen ay yeni bir kitap yazdı. New book yeni bir kitap demek.
Diğeri I borrowed. Bakın, borrow'un ikinci hali. I borrowed new books. Ben diyor yeni kitaplar ödünç aldım. From the library, kütüphaneden. Ben yeni kitaplar ödünç aldım kütüphaneden. Ne zaman demiştik? Sonra yesterday'i koymuşuz. Ben dün kütüphaneden yeni kitaplar ödünç aldım. Borrowed gördünüz orada. Diğeri 6 numarada he buy'ı biliyorsunuz. Buy satın almaktı. Bought ikinci hali. He bought, o satın aldı diyor. His favorite magazine. Yani o favori dergisini satın aldı. Three days ago. Ago'yu biliyorsunuz. Önce demekti. Burada three days ago 3 gün önce. O 3 gün önce favori dergisini satın aldı. Evet çocuklar. Bu kadar.